Kentsel dönüşüm kira yardımı, yine binanız riskli ilan edildi ve kentsel dönüşüm kredisi kullanmak istemediniz. Hani kat karşılığı yapacaksınız. Binayı fazladan katınız var ve müteahhit seçtiniz ve yapacaksınız. Ama kira yardımından yararlanmak istiyorsunuz. Kira yardımı hibedir. Kira yardımı mülk sahiplerine verilebildiği gibi ister iş yeri olsun, ister daire olsun, ne olursa olsun. Kiracılar da kira yardımı kullanabilir. Bunun koşulu da şu: bulunduğunuz hani riskli yapıda en az bir yıl oturduğunuzu belgelemeniz lazım. Yani bu kira kontratı olabilir, muhtardan alınmış bir resmi evrak olabilir ve kira yardımına ancak şöyle başvurabiliyorsunuz. İster kiracı olun, ister mülk sahibi olun. Binayı tamamen boşaltacaksınız. Tamamen boşalttıktan sonra dilekçeyle bulunduğunuz ildeki Kentsel Dönüşüm Daire Başkanlığı'na dilekçeyle ilgili ekli belgelerle başvurduğunuzda onlar gelip kontrol edecekler binanın boşaltılıp boşalmadığını ve ondan sonra sizin banka hesabınıza peyderpey verilecek. Kira yardımı da kanunda belirtildiği gibi on sekiz ay, yani bir buçuk sene boyunca veriliyor ve aylık altı yüz T L ile sınırlandırılmış. Bu hibedir. Geri de ödemeyeceksiniz. Yine söyleyeyim, sadece mülk sahipleri değil, iş yeri ya da dairede kiracılar da bir yıl orada oturduklarını belgelendirirlerse kira yardımından faydalanabilirler.